Akünün üst kapağını bir tornavida yardımıyla söküyorum. Bakın sıkışan gazı atan bölüm var burada. İnce bir delik var. Buradan tornavidayı taktım, açtım. Tekrar yapıştırırken bu kanalları kapatmıyoruz. Tıpaları söküyorum. İçinde sülfürik asit var. Dikkat edin. Tehlikeli işler. Bunu şimdilik saf suyla tekrar deneyeceğiz. Daha sonra sülfürik asitle deneyeceğim. Bakalım hangisinden daha iyi sonuç alacağız. Saf suları dolduruyorum. Bu akü on bir voltu gösteriyordu ama şarj almıyordu. Hiçbir amper yoktu. Yaptığımız devreye bağladık. Hızlı bir şekilde yükselmeye başladı. Yaklaşık yarım saatte on birden on üç buçuklara atladı. Bir saat sonunda hemen hemen on beş nokta yetmişlere geldi. Fişi çıkarttım. Bu kadar kısa sürede dolması normal mi bilmiyorum. Bakın bir kabloyla artı eksi kısa devre yapıyorum. İçindeki enerjiyi görüyor musunuz? Ani bir voltaj düşmesi ama tekrar toparlanıyor. Yine tehlikeli hareketler yapıyorum. Öldüğüm bir şey değil, hakimle savcıyla siz uğraşacaksınız. Bir kere daha kısa devre yapıyorum. Bakın gene patlattı kabloyu. Tehlike.